Hazır böyle birlikte birbirimizi yakalamışken. Yani gülmemek zor, o kadar laf ettik de. Yine gülmemeye çalışalım. Birkaç soğuk espri yapar mıyız? Soğuk şaka.
Tabii ki yaparız.
Yapalım abi.
O zaman tamam, ben başlıyorum.
Başka herkese hayır diyoruz bu arada.
Öyle mi?
Tabii ki.
Katıldığınız yerlerde falan.
Aynen.
O zaman katıldığınız yerlere buradan. Hadi başlayalım, okey. Geliyor benim ilk şakam. Bunu internetten buldum. Usta Yoda kendini dört K gördüğünde ne demiş?
Ne demiş?
H D M I.
Hmm.
Aa, güzelmiş.
Hmm.
Çok güzel.
Gördüğün gibi yine fake güldük.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Evet, sizinkiler.
<laughs>
Güzelmiş. Viagra kullandığını açıklayan yaşlı adamın eşi ne tepki vermiş?
Ne tepki vermiş?
Haberi çok sert karşılamış.
<laughs> Güzelmiş. Gülmemeye çalışınca gülüyor insan.
Ya.
Evet evet, of tamam.
Gelmesi gerektiği anlarda gelmeyip olur olmadık anlarda gelen ve insanı strese sokan şey nedir?
Nedir?
Marmaray. <laughs> Bu sessizlik bu arada.
Vegan bir restoran ismi.
Nedir?
Merhamet.
<laughs> Güzelmiş. Sen mi yazdın da?
Merhumet.
<laughs>
Güzelmiş. Baba.
Dünyada iki yüz yıldır saklanan tarihimizi değiştirecek büyük sır nedir?
Nedir?
Bir alternatif tıpçının hikayelerini anlatan gölge oyununun ismi nedir?
Nedir?
Karagöz'le Hacamat.
<laughs> Çok güzel. Uf, sıra bende.
Evet.
Uf, çok heyecanlıyım bunun için.
Ya.
Hadi bakalım.
Kız arkadaşımıza ondan ayrılmak istediğimiz zaman ne deriz?
Ne deriz? <laughs> Buradan selamlar Ece. Şurada oturuyor. <laughs>
Telif atıyorum bu arada.
Bir mesaj, herhangi bir şekilde iletişime geçtiğinizde mail, her şey bende. Ee,
Demedim. Dedim. Vallahi öyle dedim ya.
Peki bu kadar soru yeterli mi?
Hayır.
Yok ya, dağılırız.
Peki bu kadar soru yeterli mi?
Bitti galiba sorular.
Okey.
Evet evet abi, bitti.
Yeterli.
Tamamdır. O zaman dağıldık olaysız.